Dilovası'nın Çerkeşli köyünde bulunan deve kuşu çiftliğinin arka bölümünde sıcak havaların bastırması ile birlikte çıkmış olabileceği tahmin edilen yangın zamanında müdahale ile az bir zararla söndürüldü. Yangına ilk müdahale bölge sakinleri tarafından yapıldı. Zamanında yetişen itfaiye olası bir faciayı önledi.
Artık çoban ateşi veyahut da ihmal olması şey değil, mümkün değil ama işte artık anız yangını olabilir, işte sıcaktan olabilir, çoban ateşi olabilir.
Sıcaklardan da
Yani tam şey değil.
ucuz kurtarıldı de, diyebilir miyiz?
Evet evet şu an ormana zararımız yok. Ucuz kurtardık, evet.
Yaklaşık iki yüz dönüm arazinin küle döndüğü yangında hektarlarca alan yanmaktan kurtarıldı. Şehrin çok dışında bulunan bu köye anında müdahale etme başarısı gösteren itfaiye köy halkından tam not aldı.